Şenlik için teşekkür ediyoruz. Gayet eğlenceli, sanatçılar olsun, bize tanınan imkanlar olsun, çok memnun kaldık.
Hep birlikte çok eğlendik. Boğaz'da böyle etkinliklerin olması bizi çok mutlu etti.
Herkesin emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel bir organizasyon. Arnavutköy Boğaziçi'liler Derneği ve Beşiktaş Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz bu güzel organizasyon için.
Kız sen İstanbul'un neresindensin? Kız sen İstanbul'un neresindensin?
Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı.
Senden başka, senden başka. Senden başka, senden başka. Olmaz senden başka.
Sarmaş dolaş kollarımda olmanı bekleyemem. Çünkü yoksun, yoksun, yoksun artık sen.
Sensiz olmaz, yanıyor yanaklarım, gözyaşlarım.